Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ve Rusya lideri Putin telefonda görüştü. Bu görüşmenin ayrıntılarını ve Kazakistan gündeminden diğer başlıkları almak için Janar Salıbay karşımızda. Janar, sözü sana bırakıyoruz.
Evet Esra Eskigün, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Rusya lideri Vladimir Putin ile telefon görüşmesini yaptı. Cumhurbaşkanlığı Akorda tarafından yapılan açıklamada görüşme sırasında iki ülke arasındaki işbirliği konusunun görüşüldüğü açıklandı ve konuşma sırasında özellikle enerji alanındaki işbirliğine önem verildiği de kaydedildi. Kremlin tarafından yapılan açıklamada ise Tokayev ve Putin yaklaşan zaferin sekseninci yıl dönümüne ilişkin hazırlıklara ve uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduğu konusunda açıklama yaptı. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Kazakistan Halk Asamblesi'nde değişikliğe gitti ve başkan yardımcısı olarak yeni iki yardımcıyı atadı ve Cumhurbaşkanı'nın kararıyla Resul Ahmetov ve Dmitriy Ostankoviç Kazakistan Halk Meclisi Başkanı yardımcısı görevine atandı. Bugün de Tokayev yardımcılarını kabul etti ve görüşme sırasında Kazakistan Halk Asamblesi'nin otuz dördüncü oturumunun hazırlıkları konusu görüşüldü ve Asamblenin otuzuncu yıl dönümü kapsamında yapılan çalışmalar hakkında bilgi aldı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yirmi üç yirmi dört Nisan tarihlerinde yapılacak Kazakistan Halk Asamblesi oturumuna başkanlık edecek. Kazakistan Halk Asamblesi Kazakistan'da bulunan farklı etnik grupları bir çatı altına toplayan kurum olarak biliniyor ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Kazakistan Halk Meclisi Başkanı olarak görevini yürütüyor. Öte yandan Avrupa Birliği Kazakistanlılar için vize rejimini basitleştirebilir. Bu konu üzeri, konuyla ilgili Kazakistan İçişleri Bakanlığı'ndan açıklama yapıldı ve Fransa'nın Kazakistan vatandaşlarına yönelik vize kolaylığına destek verdiği açıklandı. Kazakistan İçişleri Bakanı Erjan Sadin Fransa'ya resmi ziyarette bulundu ve Fransa'da yaptığı resmi ziyaret sırasında Fransa İçişleri Bakanlığı Başkanı Bruno Retailleau ile arasında bir görüşme yapıldığını ve bir anlaşmanın imzalandığını açıkladı. Daha önce Mart ayında Avrupa Komisyonu Başkanı, Başkan Yardımcısı Kaya Kallas, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev tarafından kabul edilerek görüşme yapıldı ve Kallas görüşme sonrası Kazakistan vatandaşları için vize kolaylığı anlaşmasının imzalanmasına yönelik çalışmaların başlatıldığını açıkladı. Resmi Akorda tarafından da bir anlaşmanın imzalandığı açıklanmıştı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Gündeme dair notlarını aktardı Janar Salıbay. Teşekkür ediyoruz.